Deprem saat 12 civarlarında, gece 12 civarlarında yattım. 1 saat, 2 saat falan uyudum. Tekrar kalktım. O arada rüyamda böyle bir olay gördüm. Yatağımın sallandığını, odamın değiştiğini, dağıldığını. Kabus gibiydi. Uyandım. Biraz uyanık durdum korkumdan dolayı korkmuştum. Tekrar uyudum. Tekrar uyuduktan yarım saat sonra geçti ya da geçmedi. Rüyamda yaşadığım olayın aynısını tekrar yaşadım. Kendimi direkt cenin pozisyonuna aldım. Kafamı korudum. Sallantının geçmesini bekledim. Çok uzun sürdü. Ne zaman geçeceği hakkında artık bir fikrim yoktu yani. Şimdi geçer diyemedim. Biraz daha uzayınca. Sallantı hafifleyince hemen ailemin yanına geçtim. Hemen üstümüze mont falan alıp evden dışarı çıktık. Sokağa indik. Biz indiğimizde zaten bütün mahalle sokağa inmişti. Mahşer yeri gibiydi. O günü mahallede geçirdik korku içinde. Öğleden sonra tekrar ikinci bir deprem oldu. Onda da aracın içindeydik mahallede. Herkes korkuyordu ama yapacak bir şey yoktu. Direkt kendimizi açık alana attık. İlk gün öyle geçirdik. 15 gün oldu bugün, 15. ya da 16. gün. Artık hani günleri de bilmiyoruz. Telefondan bakıyoruz günlerin hangi gün olduğuna.